Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sinan Sakın, Esenyurt'tan.
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
Sigara bağımlısıydık.
Ne kadar zamanda sigara kullanıyordunuz?
Sigara yirmi beş senedir kullanmışımdır yani.
Günde ne kadar içiyordunuz?
Günde bir paket içiyordum aşağı yukarı yani.
Peki sigaraya bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Şikayetlerim rahatsız ediyordu beni. Öksürük falan yani nefes darlığı, tıkanıklık yapıyordu.
Daha önce sigarayı bırakmayı denediniz mi?
Daha önce denedim, olmadı. Bu Niktur'u aldım. Onunla bıraktım yani. Biraz da kendim ya da meselesi yaptık. Faydasını gördüm yani. Üç, üç günde falan bıraktık yani.
Peki eşiniz Refia Hanım da bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
O e, romatizma vardı. Bacakları falan ağrıyordu işte. Ondan sonra kilo vardı. Sigara bağımlısıydı.
Ne gibi şikayetleri oluyordu eşinizin romatizmaya bağlı?
Romatizmaya bağlı bacakları ağrıyordu işte. Ondan sonra yürüyemiyordu. Zorlanıyordu yani yürümekte.
Kilo problemleri nasıl etkiliyordu eşinizi?
Kilo yoruluyordu. Ağırlık yapıyordu yani. Bacakları ağrıyordu. Ondan daha kilodan ağrıyordu yani bunlar en fazla zaten.
Tıbbi tedavi gördü mü eşiniz?
Gördü, doktorlara gitti, bir fayda bulamadık yani, boş. Hiç.
Peki bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor kendisi?
İki senedir kullanıyor.
Hangi ürünlerden kullandı?
Romatizma destek seti kullandı. Panax kullandı. Ondan sonra bir devadan kullandı. Bunları kullandık yani.
Peki ne gibi faydalar gördü?
Faydaları iyi geldi işte kullandığı ilaçlar. Böyle rahatlaştırdı. Yürümesi biraz açıldı.
MySlimmer kullanmıştı eşiniz. Kaç kilo verdi?
altı yedi kilo falan verdi yani.
Eşiniz Niktur da kullanmıştı. Sigarayı bırakabildi mi?
Bıraktı, onu da bıraktı. Sigarayı da bıraktı.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'a Allah razı olsun. Yani Allah başımızdan eksik etmesin.